Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Türkiye'nin en güzel kadınlarından biriydi bir zamanlar Yeşilçam ve Yeşilçam'da birçok filmde başrol oynadı. Olarak geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz ve çok üzgünüz. Bir zamanlar kasıp kavuruyordu Türkiye'yi ve Sevtap Parman'ın hastalığı ve son durumu yeniden gündeme geldi. Bayan Popo lakaplı Sevtap Parman'ın Alzheimer hastalığına yakalandığı ve huzur evinde yaşadığı öğrenildi. Türk sinemasının unutulmaz isimlerinden Sevtap Parman uzun zaman sonra yeniden gündeme geldi. Bir dönem Yeşilçam'da Bayan Popo olarak da anılan Sevtap Parman uzun zamandır ekranlardan uzakta ve sağlık sorunları yaşıyordu. Sevtap Parman Yeşilçam döneminde sergilediği güzelliği ve oyunculuğuyla akıllarda yer etmişti. Hakan Ural, İbrahim Tatlıses, Kadir İnanır, Yalçın Dümer, Tarık Akan, Cüneyt Arkın ve daha birçok isimle kamera karşısına geçen ve oynadığı rollerle Yeşilçam'a damga vuran Sevtap Parman bir süre önce oyunculuğu bırakmıştı. Parman 2011 yılında mesleği tamamen bıraktıktan sonra annesinin kaybıyla da yıkıldı. Oyuncu annesinin vefatı üzerine ruhsal çöküntü yaşadı. Ünlü isim bu ruhsal çöküntünün etkisiyle de Alzheimer'a yakalandı. Kız kardeşi tarafından huzurevi klinik tarzında bir bakım merkezine yerleştirilen Sevtap Parman maalesef şu anda orada yaşamaya devam ediyor. Ünlü isim bu ruhsal çöküntünün etkisiyle de maalesef annesinin ölümünden sonra ruhsal çöküntüye girdi ve Sevtap Parman'ın tedavisi burada devam ediyor. Bizler de kanalımız olarak çok geçmiş olsun dileklerimizi sunuyor ve dualarımızı gönderiyoruz ve Türkiye'den de dualar istiyoruz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız an be an haberlerimizden haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.